Hayırlı akşamlar. Bir kısa bir video çekmek istedi canım. Çoğumuzda şunu fark ettim. Çok büyük bir sıkıntımız veya küçük bir sıkıntılarımız olduğunda çözümü yanlış bir yerde arayan çok arkadaşlarımız var. Şimdi ben de kendim yıllarca sorunu, çözümü başka bir yerde aradığım için bunu çok iyi anlayabiliyorum. O yüzden bir açıklığa kavuşturmak istiyorum. Belki birkaç kişiye hani farkındalık nasip olur bu şekilde diye bu videoyu çekmek istedim. Sıkıntılı olan arkadaşlar, derdi olan arkadaşlar, borcu olan arkadaşlar, rızk ve bereketi olmayan arkadaşlar, çoluğuyla çocuğuyla sıkıntısı olan arkadaşlar, ilk başta bakacağınız yer anne ile baba ile aranız nasıl? Sıkıntı mı var arkadaşım? İlk başta bir otur bakayım. Kendine dürüst ol. Kendine haksızlık yapma. Otur bir köşeye. Bir kendine şu soruyu sor. Ben babamı gerçekten çok seviyor muyum? Ben annemi gerçekten seviyor muyum? Ama gerçekten. Hani sorunum yok deyip değil. Benim kalbimde anneme babama karşı bir burukluk var mı? Bir sıkıntı var mı? Eskiden kalma bir öfke, kin, nefret duygusu var mı? Bana haksızlık etti, öteki kardeşime daha iyi davrandı gibi düşünceler var mı? İnanışlar var mı? Beni hiç sevmezdi, öteki kardeşime daha çok ilgi gösterirdi, o kardeşimi daha çok severdi annem gibi düşünceler var mı? Neden hep böyle yaptılar diye düşündüğünüz bir yargılama düşünceleri var mı? Bunları önce bir gerçekten bir oturun, kendinize haksızlık etmeden bu soruları kendinize sorun ve kendiniz cevaplayın. Kimseye cevaplamanız gerekmiyor. Bunu kimse de bilmesi de gerekmiyor. Bazen biz hani başka insanların yanında bize bu sorulduğunda ben iyiyim ya deriz. Hani fazla lafı uzatmak istemediğimizden veya o an konuşmak istemediğimizden veya çekindiğimizden veya gerçekten bizim sorunlarımızın başka kimsenin duymasını istemediğimizden öyle bir şey yok deriz. Hemen atıştırırız. Fazla o düşünceye odaklanmayız bile. Ama Şunu gerçekten tecrübe edindim. Bazen öyle çok kısa süreliğine düşündüğünüz düşüncelere gerçekten hani bir duygu hissetmediğinizde oturup gerçekten sadece o düşünceler hakkında düşünmek niyetiyle bir yere oturup veya uzanıp rahat bir köşede sadece o düşünceyi düşünmek suretiyle, o düşünceye odaklanmak niyetiyle bir yere oturduğunuzda, kendinize zaman ayırdığınızda, o düşüncelere daha yoğunlaştığınızda gerçekten bazen çok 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 ilginç olaylar ortaya çıkabiliyor. Unuttum dediğiniz hikayeler aklınıza gelebiliyor. Unuttum dediğiniz duyguları tekrardan hissetmeye başlayabiliyorsunuz ve o zaman gerçek manada o düşünceler veya o kişiye olan öfkeniz, nefretiniz ortaya çıkıyor. Yıllardan beri ben böyle bir şey hissetmemiştim, hiç de farkında değildim diyen insanlar oluyor. Bu kadar mıydı ya? Ben onu unuttum zannetmiştim diyen insanlar oluyor. Veya hani Abdurrahman bu nasıl olabilir ya dediği, hani şaşkınlıkla hani bunu ifade eden insanlar oldu. Oluyor. Ağlayanlar oluyor. Duygularını boşalması gereken insanlar gördüm. Gördüm. Kendimden de biliyorum. Ben de duygularımı ağlayarak yenmiştim zamanında. Öyle boşalmıştı bende de. O zamanlar bunu format işlerini falan bilmiyordum. NLP duygu formatını falan bilmiyordum. Yani bana değişik yönlerde nasip olmuştu duygularımı yenmek. Ama şunu anlatmak istiyorum. Sıkıntınız varsa, bir şey yolunda gitmiyorsa ilk başta bak tekrar tekrar söylüyorum. İlk başta bakmanız gereken yer anne ile babanız aranız nasıl? Buna bakacaksınız. Buna öyle bir bakmanız gerekiyor. Sıkıntılar. Hani şimdi bunu da şöyle diyorum. Hani şundan yola çıkarak söylüyorum bunu. Yani namazınızı, 5 vakit namazınızı kıldığınızı düşünerekten. Sabah namazını aksatmadığınızı düşünerekten. Elinizden geldiği kadar Kur'an-ı Kerim'i de okumayı çaba gösterdiğiniz düşüncesinden yola çıkarak diyorum ki ilk başta bakmanız gereken yer anne baba. Yani namaz kılmıyorsan, sabah namazına kalkmıyorsan, Kur'an-ı Kerim'i zaten hiç eline almıyorsan zaten o zaman hiç konuşmamıza gerek yok. O zaman nereden başlayacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Ama diyorsanız ki hocam hani Abdurrahman, hani bana hoca diyorsunuz bazen, ona da hani hoca değilim. Kardeşim diyebilirsiniz bana. Allah razı olsun, hani saygıdan dolayı demek istiyorsunuz, hoca diyorsunuz. Hani bu da başka bir konu da. Abdurrahman hani namazlarımı kılıyorum, ona dikkat ediyorum, buna dikkat ediyorum. Aslında her şey yolunda gitmesi gerekirken neden yolunda gitmiyor diye soruyorsanız ilk başta gerçekten kendinize soracak olan soruyu artık biliyorsunuz. Annemle babamla aram nasıl?
Anne ile babamla aram kötüyse o zaman aramı düzelteceğim. Aranı düzeltmeden hiçbir şeyle daha bir şeye gösterme, çaba göstermene gerek yok. Açlık yaparsın işe yaramaz. Format yaparsın işe yaramaz. Veya bir kısa süreliğine bir rahatlık hissedersin, tekrardan gene bozulursun. Hacamat yaparsın, tekrardan gene bozulursun. Sülük yaparsın, tekrardan gene bozulursun. Bunlar böyle. Hani anneyle yok ben babamı affetmeyeceğim, annemi affetmeyeceğim ama iyileşmek istiyorum diyorsan o zaman bir yolunu bulursan bize de öğret. Bize de öğret. Biz de ondan sonra bir bakalım bakalım nasıl bir şeymiş. Ama inanın bana öyle bir yol yok. Öyle bir yol olsaydı Allahü Teala bize, annemize, babamızı öf dahi diyemeyeceğimizi bize buyurmazdı. Bakın, 3 günden daha fazla küs olunmaz. Değil mi? Akrabanız olsun, arkadaşınız olsun. 3 gün olmayacak. 3 günden sonra zaten günah oluyor. Ama anne ile baba için 3 gün diye bir müddet de yok. Öf dahi diyemezsiniz. Hani bu ince detaya bakın. Şimdi öf dahi diyemeyeceğiniz kimselere küstüğünüzü düşünün. Bunun sıkıntısı, hani bazen kendi hayatımı da anlatıyorum. Belki bir gün öyle bir video da çekerim, onu da yayınlarım. Kendi hayatımla ilgili. 30 yaşına kadar ne durumdaydım? 30 yaşından sonra neleri fark etmek nasip oldu diye anlatabilirim bir gün inşallah. Hani öf dahi diyemeyeceğiniz kimselere gelip de bana derseniz ki ben haklıydım ama ben böyleydim, ben böyleydim diyorsanız o zaman daha hala ego sorununuz var. Ben, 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 ben diyen o nefsinizi, o şeytanı, onu susturmanız gerekiyor. Ben yok. Ben diyorsan o zaman iyileşmeyi arama. O zaman iyileşmeyi arama. Öf bile diyemeyeceğin kişilere küsüyorsan Allahü Teala da bunu sana imtihan olarak karşına çeşitli çeşitli imtihanlar sunar. Bunları da o zaman her gün onlarla boğuşursun. O zaman onlarla boğuşmaya devam et. Bu da işte ben demenin karşılığı. Eğer ben diyorsan o zaman buyur sana imtihanlar, buyur sana hastalıklar, buyur sana sıkıntılar, buyur sana borçlar, vesveseler, mutsuz bir hayat. Ve en sonunda da yarın öbürsü gün kendi çocuğun da ben demeye başlarsa O zaman oturur geceleri ağlarsın. Geceleri ağlarsın. Kendi çocuğun sana ben demeye başlarsa o zaman dersin ki ben niye böyle yapmıştım? Belki de o zaman çok geç olur. Annenin babanın mezarında ağlarsın. O yüzden şimdiden düzelt kendini. Şimdiden ben demeyi bırak. Nasıl affedebilirim? Onun yollarını ara. Bunun da videosunu çekeceğim inşallah. Ne gibi hani yöntemler var. Sadaka vermek, onların hayrına yemek yedirmek gibi yöntemler var. Nasıl affedebilirsin? Kalbin nasıl yumuşar inşallah diye. Bunu da inşallah bir video çekerim. Bana destek olun inşallah. Videolarımı da beğenin, paylaşın. Sizden olumlu yorumlar aldığımda ben motive oluyorum. Tekrardan video çekmek geliyor içimden. Bu da motive gerektiren bir iş. Çünkü her zaman zaman bulamıyorum. Ama sizden güzel yorumlar, karşılıklar gelince ben de motive oluyorum. Video çekmek içimden geliyor. İnşallah videolarımı da duyar ve bu şekilde de anne babasıyla barışan, anne babasını affeden bir iki kişi çıksa bile bu benim için dünyalara karşı değişilmez zaten. Beni de dualarınızı unutmayın. Dua edin, dualarınızı bekliyorum. Saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar.